Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir car parking videosu daha beraberim. Bugün baştan ve kapaktan gördüğünüz gibi yirmi dört saat tırcılık yapacağız gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız daha like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Abi gördüğünüz gibi önümüzde bir tane tırımız var. Bu tırımızı gençler ben biraz modifiye ettim. bin altı yüz doksan beş H P'ye bir özel biraz gearbox ayarı falan yaptım. Gördüğünüz gibi abi bembeyaz, üstünde de ismim falan yazıyor. Böyle biraz gerçekçi olmasına dikkat et. Bugün abi şöyle bir bakayım dedim görevlere. Aslında bu Prime görevler, sonra King Rank olma falan şeyleri var ya, onlara bir bakayım dedim görevlerine ve görevlerde gençler böyle kargo görevi vardı. Benim de çok fazla böyle garibime gitti dedim, bir iki tane yapayım, bunun da videosunu çekeyim dedim. Yani içerik hocam güzel. Abi mesela buradan böyle uzayan bir yol varmış. Abi bu yoldan burgere mi ulaştırmamızı istiyor? Sanırsam burgere ulaştırmamızı istiyor. Bence kolay bir görev abi. Şöyle accept diyelim ve görevimize başlayalım gençler. Gördüğünüz gibi abi yola tırımız yani gerçekten çok güzel bir tır oldu. Yani ben tırı beğeniyorum yani. Ben, gençler ben tırcılık için doğmuşum. Nereden baksanız ya. Oğlum durmuyor lan, durmuyor lan, dur lan lan. Ben tırcılık için doğmuşum aynen. Hop hop hop. Arkadaşlar görüyorsunuz abi, yavaştan yavaştan şöyle yükümüzü almaya gidiyoruz. Oğlum burada böyle bir yer mi varmış? Aa buraya liman falan diyordu. Oo limana da güncelleme getirmişler ha gençler, görüyorsunuz mu? Hangisi bizim? Hangisi bizim? Usta mu lan? Şimdi az önce gördüğümüz oydu. Tamamdır gençler. Şimdi yükümüzü aldık. Böyle abi ben bir daha F P S moduna geç geçmek istiyorum. Gençler F P S modunda gerçekten çok zevkli oluyor. Sürmesi ve oynaması adamı mutlu ediyor yani de dönmüyor oğlum bu. Gençler çok fazla da hızlanmayalım. Bu bak, bunun gibi bunun gibi bunun gibi badireler atlatabilir. Böyle şeyler istemiyorum. Yükü arkada mı? Arkada. Abi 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 abi. Gerçekten bu türü sürmesi çok zor bir şey. Yani bu kadar zor olduğunu ben bilmiyordum mesela. Şöyle dön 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 gibi döndük. Hayır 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 hayır. Aha sıçtık, tır yattı, ne yapacağız? Gençler tır yattı, ne yapacağız? Şuradan yol tuşuna mı basacağız? Aynen öyle, yol tuşuna basalım artık, yapacak bir şey yok abi. Mis gibi şöyle gideceğiz. Yavaştan yavaştan. Gençler gerçekten zor lan. Ben tabi böyle tahmin etmiyordum. Nereden gideceğiz? Ha şuradan. Tırmanır mı? O canavar canavar tırmanır tırmanır. Gerçekten zor ya. Şuradan dümdüz devam edeceğiz. Basmamız lazım. Hocam biraz ağır yük. Kusura bakmayın, çift para kesti herhalde sanırsam. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli olarak carplattı. Allah helal olsun dayı oğluna. Ne diyeyim oğlum, yüz elli lira da az para değil yani. Döndük virajımızı da çok güzel bir şekilde şöyle inceden inceden aldık ve dümdüz devam ediyoruz abi. Bu yolu mesela çok seviyorum ben. Böyle inceden inceden gidiyoruz, şey yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz ama bu yolda mesela yol sabitleme var mı? Yok. Boşver gençler, kafanıza göre şöyle dümdüz biz süreriz abi. Biz bizim babamız tırcı ama. Dümdüz abi buradan şöyle dümdüz işimize bakacağız. Bizim de ekmek teknemiz var arkadaşlar, ne yapalım ya. Abi üç yüz kilometreyi gördü bu mod şey. Ama gerçekten de uçuyor. Büyük ihtimal gençler oraya kadar da duramayız. Zor bir ihtimal. Şöyle frene bas. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. yüz kilometre ile gişeye girmek. yüz kilometre ile girmek. İki tane ceza. Dur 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 tamam. elli kilometre ile çok güzel bir şekilde dönebilir. Dönelim abi. Oh mis gibi de döndük. Hayır hayır, donma donma donma, tamam. Dur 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 işte, dur dur. Nereye gidiyorsun? Dur.
Yapacak bir şey yok. Buradan geri döneceğiz. Bunu oraya koyan. Kolay kardeşim. Aynen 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 aynen. İşte bir gün de siz yapın ya bu görevleri böyle. Ne olursunuz bak. Nereye koyacaktık lan biz yükü? Nereye koyacağız? Aa, aa oraya koyacağız. Arkadaşlar çok sıkıntı bir yere koydurtturuyor bu. Aha. Get lift. Aha beleş para. Nereye geçti lan tır? Benim de oğlum bu tır buradan geçmez ki. Buradan dönmez. Tır döndürüyoruz. Aha hele. Aha, düzledik düzledik tamam. Biraz bug olsa da yani iyice durmayı başardık. Ne istiyorsun sen oyun ya? Ne olmasını istiyorsun ya? İşte yirmi dört saat değil. Biz bir saat olsak var ya. Oho. Lan dur dur araba. Bu, bu geri geri park etme işlerinde işte ben çok iyiyim. Hop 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 çıp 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 hemen girer. Hemen girer atarım hocam. Veya e, aldıktan sonra bitmiyor oğlum be. Şöyle girelim. Dur dur dur. Dur, dur. Gençler tırın adını ne koyalım yorumlara yazmayı unutmayın. Tırın tıra bir isim verelim, o öyle seslenelim. Aha çok güzel. Gençler gördüğünüz gibi çok güzel bir karımızı elde ettik. You got üç bin beş yüz işte bilmem ne dört bin lira da çok güzel paramızı aldık. Ama arabayı tamir etme fiyatı olarak yani gene sıçtık gene sıçtık. Arabayı güya tamir ettirecek. Her şeyi yapamadık. Başaramadık abi yani. Durmuyor durmuyor. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like attığınız için. Allah'a emanetsiniz gençler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.